Özellikle de bu bölgenin yakın bir insan olarak biz de sabırsızlıkla bekliyoruz sergi. Sizler de takip ettiğiniz üzere maşallah alanda yer yok. Dışarısı tıklım tıklım dolu. Bu şunu gösteriyor. Atasporuna bu bölge halkımızın gösterdiği ilgiyi, coşkuyu, sevgiyi gösteriyor. Burada hem Türk güreşçilerimiz hem de bu bölgemizin ya da çeşitli yerlerden gelen güreş sevdalısı kardeşlerimiz güreş yapıyorlar. Bizler de bunu seyirci olarak güreşmesini bilmesek de seyirci olarak biz de coşkuyla seyrediyoruz. Bütün güreşçi kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Güreş bizim atasporumuz, her zaman önem verdiğimiz dünya şampiyonları, kupa şampiyonları, olimpiyat şampiyonları çıkardığımız bir sporumuz. Bunu inşallah artarak devam etmesini temenni ediyorum. Bu güreşleri düzenleyen Dulkadiroğlu Belediyesi'ne şahsen çok teşekkür ediyorum.
Davullar.
Yine Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu yanında olan Başkan Vekilimiz, Yozgat İl Müdürümüz aynı zamanda
Davul. Baş pehlivanlarımızın Kulüplerde baş pehlivanlığa güreş yapacak olan baş pehlivanlarımız cetvel hakemliğine ön kayıt işlemlerinizi yaptırınız.
bu güreşlerin devamını artarak devam